Evet, hadi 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 hadi. Bak hala teknik kapasitemizi üst seviye çıkartmamız lazım. Hala sıkıntılar var. Elle dokunmak yok. İşimiz futbol, ayakla. Fut demek ayak demek, bol demek, top demek. Evet, hızlı sürüş şimdi. Hızlı sürüş, çabuk çabuk oraya. Evet. Buradan sonra hızlı sürüş aralardan. Çabuk çabuk. Haydi Hamza, daha hızlı, daha hızlı gidiyoruz oradan. Evet, bravo. Hadi bakalım. Evet, aralardan hızlı geçiyoruz şimdi. Aynı slalom. Evet. Evet, bravo. Aferin. Evet, hadi bakalım. Güzel. Daha çok yapmamız lazım. Bunu en az günde elli kere tekrarlamamız lazım. Bak hala elleriyle dokunanlar var.